Selam arkadaşlar, yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Baya bir zaman sonra video çekeyim dedim. Baya bir zamandır video yüklemiyordum, çekemiyordum yoğunluktan dolayı. Sonbahar geldi, yapraklar düştü gördüğünüz gibi. İki gündür yağmur yağıyor. Havalar soğuk. Buralar böyle. Sonbaharda tavuklarımız şurada. Ne var ne yok bakacağız bakalım. Şimdilik dışarıdan çok iyi gözüküyorlar. Eşim sağ olsun, birkaç gündür eşim ilgileniyor. Eşim geliyor, yaptırıyor yemlerini. Besliyor. Yumurta verimi söylediği kadar iyi yani. Normal, iyi, o kadar iyi değil de. Tamam, soğuk. Havalar soğuk zaten. Kış ne kadar da olsa. Biraz verimler düştü. Şöyle biraz içeriye doğru girelim ama önce bir ekmek atalım. Hadi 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 hadi. Kızlar içeri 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 içeri. Dışarıda, içeri dışarıda yok zaten bir şey. Durun bakalım. Şöyle biraz evden artıkları verelim. Havuç, elma kabukları, havuç kabukları falan. Gördüğünüz gibi her şeyin armut var. Her şeyi yok tavuklarımız maşallah. Durumları çok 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 iyi. Genç horozumuz burada. Küçüğümüz büyümüş. Pizza boncuklar. Maşallah hepsi çok çok güzel. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz yemleri atalım. Evden artıkları. Salata kabukları. Yine havuç. Annem veriyor. Biz topluyoruz evden. Burada ekmek makarna var. Onları da şöyle dökelim bakalım. Bunlara bayılıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Her şey var. Maşallah. Hayvanlarımız çok canlı, çok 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 iyi. Genç horozlarımız. Bir tanesi de şu. Dur oğlum. Şuraya bak. Salatalıklar, salatalık kabukları, havuç kabukları. Evden artıklar yani. Makarna vardı. Havuç dolu full.
Havuç salatası yapıyor eşim. Kabuklarını da tavuklara veriyoruz. Şöyle onları da gösterelim. Ee, şimdi tavuğu salmış çünkü tavuk dedi yumurtlamaya başladı dedi. Zaten bıraktı bunları. Bunlar da zaten çok büyüdü. Baksanıza arkadaşlar. Baksanıza. Çoğu horoz ama sanki değil mi? Çok horoz var. Bir, iki, sadece iki tane tavukçuk var. Onlar arada iki tane tavuk var. Diğerleri hepsi horoz. Nasip kısmet, kısmette bu varmış. Maşallah diyelim. Çok güzeller. Çok büyüdüler. Bunları da yavaştan salacağız yavaş yavaş. Buralar biraz çamur. Çünkü çok yağmur yağdı. Şöyle tavuklarımız keyifleri yerinde. Köpek geldi, orada bekliyor. <laughs> Su var. Gördüğünüz gibi gene suyu açacağız. Yaprak düşmüş içeriye. Temizlenmesi gerekiyor. Tavukların durumu şu şekilde. Çok güzeller maşallah. Maşallah diyelim. Çok iyiler. Gördüğünüz gibi su da akmaya başladı. Ben gelir gelmez eşim suyu da açtı. Gerek yok, dolu var ama olsun. Kovaları da dolduracağız. O iyi de gitmiyor. Porselen bir tane var. Bayağı bir zamandır iyi değil. Diğerleri çok güzel. Hiçbir sorun yok. Gördüğünüz gibi maşallah. Çok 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 iyi. Baksanıza horozlar da büyüdü. Çok güzel horozlarımız var. Biraz şuraya bakalım. Yumurta ne diyor bugün? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, burada on altı. Şurada var mı? Burada iki tane var. on yedi, on sekiz. Şuralarda yok. Burada bir tane var. on dokuz. Orada bir tane var. yirmi. Burada başka gözükmüyor. Aşağıda bakacağım. Büyük ihtimal orada da var. Eh. yirmiden fazla var. Çok iyi. Şükür diyelim. Tavuklarımızın keyfi yerinde. Ezebroncuklar hazır yumurtlamaya. Bunlar da çok büyüdü.
Genç horozumuz maşallah. Böyle tavuklarımız şu şekilde. Çok güzel. Çok iyi. Diğer bir horozumuz, baksanıza buraya, maşallah maşallah sana maşallah. Şöyle yakından gösterelim seni. Dur oğlum. Maşallah, bakın oraya, bakın bakın. Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel renk, çok güzel horoz. Hepsi çok iyi. Keyifler yerinde. Hiçbir sorun yok. Gördüğüm kadarıyla. Her şey çok güzel. Yaşlı tavuk o. Hala tüy değişimi olmamış onda. Olacak inşallah. Şöyle tavuklarımız bu şekilde. Bu da videomuz da böyle kısa olsun. Size tavukları göstermek istedim sadece. Başka bir gösterilecek bir şey yok yani. Salmayacağım bugün. Başka bir sefer saldığımda tekrar video çekerim. Gördüğünüz gibi piliçler büyüdü, civcivler büyüdü. Artık kocaman tavuk oldu. Bak bir tanesi bu mesela. Hazır yumurtlamaya. Başka nerede var göstereyim. Bu küçücük civcivdi. Bu burada siyah olan. O zebra. Başka genç tavuk nerede var göremiyorum şu an. İşte diğeri bu, gösterdim zaten biraz önce. Neredeyse hazır yumurtlamaya bunlar. Çok iyi. Maşallah diyelim. Maşallah. Süper. Diğeri bu. O. Bunlar. Bu da var. Bak bunlar hazır yumurtlamaya yani. Yumurtlamaya hazır. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sormak, söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup like basmayı unutmayın. En kısa zamanda daha güzel videolarla sizlerle olacağım. Wyandotte civcivleri göstereceğim. Dayıma verdim büyütsün diye. Çünkü benim yerim yok. Onları da bugünlerde gidip ziyaret edeceğim. Onları da göreceğim bakalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.